Ve geldik asal sayılar konumuza. Asal sayılar önemli mi? Evet, önemli. Soru gelir mi? Evet, gelir. AYT'nin ilk 10 sorusunda bir tane asal sayılar sorusu kesinlikle oluyor. Daha ÖSYM boş geçmemiş. Yani boş geçmemişten kastımız da her sene mutlaka bir tane soru gelmiş ve AYT'de gelmiş. Yani asal sayılar bizim için çok önemli, çok değerli bir konu. O yüzden bilmeme, öğrenmeme lüksümüz yok. Hadi gelin bakalım neymiş bu asal sayılar. Asal sayılar sadece kendisine ve 1'e tam bölünen pozitif sayılardır. Bakın mesela 23 sadece 1'e bölünür, sadece 23'e bölünür. Başka bölen sayı yoktur. O zaman 23 bizim için bir asal sayı. Mesela 17 sadece 1'e bölünür, sadece 17'ye bölünür. O zaman 17 bizim için bir asal sayı. Yani eğer bir sayı sadece kendisine ve 1'e tam olarak bölünüyorsa o zaman o sayı asal sayıdır diyebiliriz. Peki asal sayılar nereden başlar, nereye gider hocam? En küçük asal sayımız 2'dir. Yani 2'den başlatacağız asal sayıları ve sonsuza kadar gidebiliyorlar. Yani sayının büyüklüğünün bir önemi yok. Sonsuza kadar alıp gider başını. Ama en küçük asal sayımız 2'dir. Bunu bilmek zorundayız. Ve 2 bizim için özel bir asal sayı. Neden? 2'den başka çift asal sayı yok. Mesela bir sayı düşünün, çift olsun, atıyorum 16 olsun. Bakın bunun içerisinde 2 çarpanı olduğu için, hatta bunun yanında da başka sayı geleceği için başka çift sayılar asla asal olamazlar. Yani bir sayı hem çiftse hem de asalsa o sayı mutlaka 2 olmak zorunda. Bir de 2 ile alakalı şöyle de bir durum var. Bakın 2 ile 3 arka arkaya geliyorlar. Yani ardışıklar. Ardışık tam sayı olan sadece burada 2 ve 3 vardır. Tabi burada 5, 7, işte 7, 11 gibi aralarındaki fark 2 olacak şekilde ardışık gelenler de var ama arka arkaya gelen sadece 2 ve 3 ikilisi var. Bunların haricinde arka arkaya gelenler yok. Bunu da söylemiş olalım. Peki hocam en küçüğe 2 dedik. Neden 1 değil? Ben 1'i çarpanlarına ayırdığım zaman sadece 1'e ve sadece kendisine bölünüyor. Tanıma uyuyor. Doğru. Ama buradaki tanımda şöyle bir sıkıntı var. Akademik olarak çok da doğru bir tanım değil aslında bu tanım. Asal sayılar için biraz daha doğru bir akademik tanım yapmak istersek şöyle bir şey söyleyebiliriz. Pozitif bölen sayısının kümesi 2 elemanlı olacak. Bakın 23'ün bölenlerinde 2 tane eleman vardır. 17'nin bölenlerinde 2 tane eleman vardır. Yani bir 1'e bölünüyor, bir de kendisine bölünüyor, 2 tane eleman var. Ama 1'e dikkat ederseniz 2 tane eleman yok. Bir tane eleman var. İşte o yüzden 1 olamıyor. Yani en küçük asal 2, 2, 3, 5, 7, 11 diye gidiyor. Sonsuza kadar gidiyor. 2 bizim için önemli dedik ve asal sayı olabilmesi için kendisine ve 1'e bölünmesi gerekiyor dedik. Asal sayılarla alakalı sadece bunları bilsek bizim için yeterli. Başka bir konu anlatımı yok. Şimdi gelin birinci sorudan başlayalım bakalım sorularda karşımıza nasıl çıkıyormuş bu asal sayılar.
Şimdi birinci soruda diyor ki A ve B birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere bize bir toplama işlemi vermiş. Bunun alabileceği en küçük değer nedir diyor. Şimdi bakın ben eğer bu toplama işleminin sonucunun en küçük olmasını istiyorsam A'ya da verebileceğim en küçüğü vereceğim. B'ye de verebileceğim en küçüğü vereceğim. Peki en küçük asallar nelerdi? 2, 3, 5, 7 diye gidiyor demiştik. Yani en küçük asallar 2 ve 3. Tamam. Peki hangisine 2, hangisine 3 vereceğim? Şimdi bakın burada eğer B'ye 3 verirsek onun katsayısı büyük ya. 3 ile 3'ü çarptığımız zaman 9 olacak, sayı fırlayacak. O yüzden katsayısı büyük olana küçük sayıyı vereceğim. Katsayısı küçük olana büyük sayıyı vereceğim. Tamam, 2 ile 3'ü çarptığımız zaman 6, 3 ile 2'yi çarptığımız zaman 6. Bunların ikisini toplarsak da birinci sorumuzun cevabını 12 olarak bulmuş oluruz. Hemen hiç hız kesmeden hop geldik ikinci sorumuza. İkinci soruda bize diyor ki x ve y birer asal rakamdır. Bakın hem asal hem de rakam, dikkat edelim. Peki asal rakamlar neydi hocam? Hemen yazalım. 2, 3, 5, 7. Tamam, 9 yok. Dikkat edelim, 9 3'e de bölünebildiği için asallıktan çıkar. Tamam, bize bir tane çıkarma işlemi vermiş. Bunun en büyük değeri kaçtır diyor. Şimdi çıkarma işleminin en büyük olabilmesi için temel kavramlarda bunu anlatmıştım ben size. Burası en büyük olacak, burası en küçük olacak. Tamam. Demek ki benim x'e verebileceğim en büyüğü vermem lazım. Burada verebileceğim en büyük rakam ne? 7. Tamam. O zaman 7 verdiğimde 3 ile 7'yi çarptım. Burası 21 yaptı. Bu bir kenarda dursun. Y'ye de verebileceğim en küçüğü vermem lazım. Verebileceğim en küçük rakam ne? 2. 2'yi de getirip burada yerine koyduğumuzda 2 kere 2'den 4 gelmiş olacak. 21'den 4'ü çıkartırsak da ikinci sorunun cevabını Adana olarak bulmuş oluruz. Hemen şöyle bir elimizi ısındıralım. Asıl ÖSYM tarzına doğru yavaş yavaş kayalım. Geldik üçüncü soruya. X ve Y birer asal sayıdır. Tamam. Olduğuna göre X çarpı Y değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Tamam. Şimdi bakın burada bir toplama işlemi var ve bunlar asal sayılarmış. Yani iki tane asal sayıyı toplayacağım, 16 yapacak. Tamam, bunları bulduktan sonra çarpımları hangisi olabilir hangisi olamaz ona bakacağız. Hemen şuraya bir x artı y eşittir 16 yazalım. Şimdi verebileceğimiz en küçük asal sayı neydi? 2 idi. Ben buraya 2 verirsem burası 14 yapacak ama 14 asal sayı değil. Neden? 2'ye de bölünür, 7'ye de bölünür ki zaten 2'den başka çift sayı yoktu demiştik asal sayılar kümesinde. O zaman bu gitti. Eğer ben buraya 3 verirsem burası 13 yapacak. 13 asal mıdır? Asaldır. Tamam, bu olabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Bunu bir kenara yazdık. Ve geldik 5'e. 5 ile neyi toplarsak 16 yapar? 11'i. 5 de 11 de asaldır. Bu da olabilir. Tamam, bunda da bir sıkıntı yok. Geldik 7'ye. 7 verdiğimiz zaman burası 9 yapacak. Ama 9 asal bir sayı değildir. Hop, bu da gitti. Çünkü 9 3'e bölünür. Buradan sonra zaten bir daha 11'e gelmiş olacağım. Başa dönecek. Başa döndüğü için tekrar tekrar yazmaya gerek yok. İhtimallerimizi zaten bulduk. 2 tane ihtimalimiz varmış. Şimdi 3 ile 13'ü çarparsak birinci ihtimalin çarpımının sonucu 39 gelmiş olacak. İkincisini çarparsak 55 gelmiş olacak. Demek ki birincisiyle ikincisi olabiliyormuş ama 63 olamıyormuş. Bakın burada 63 de aslında nereden geliyor biliyor musunuz? Oraya bir tuzak koymuş, dikkatli olalım.
7 ile 9'u çarptığımız zaman burası 63 yapacaktı. Yani böyle bir dalgınlığına gelip 9'u asal sayı olarak kabul edersek nane yedik. <laughs> Tamam. Aman biz 30'a düşmeyelim. Yani 1 2 olabiliyormuş, 3 olamıyormuş. O zaman bu sorunun cevabı Ceyhan'dır diyebiliriz. Geldik dördüncü sorumuza. A ve B birer pozitif tam sayıdır. Tamam, bir tane çarpma işlemi vermiş ve bunun sonucu 13'müş. Oo, şimdi bak burası çok kritik. Buraya bir yıldızı çaktım. Soruyu okuyup geri döneceğim o yıldıza. Olduğuna göre A çarpı B kaçtır diyor. Şimdi bakın 13'e neden yıldız çaktık biliyor musunuz? 13 bizim için özel bir sayı. Nasıl bir sayı? Asal bir sayı. Ben iki tane sayıyı çarptığımda 13 yapıyorsa o zaman zaten 13 de asalsa ya 1'e 13'tür ya da 13'e 1'dir. Tamam, başka bir ihtimalimiz yok. Şimdi bakın burada bize diyor ki adam A ve B birer pozitif sayıdır hocam diyor. Sen iki tane pozitif sayıyı topladığın zaman nasıl bir yapabilir? Tam sayı olmak şartıyla. O zaman demek ki iki tane pozitif tam sayının toplamı 1 olamayacağı için alttaki ihtimal patlıyor. Yani A eksi B 1 olacakmış. A artı B de 13 olacakmış. Tamam, zaten soru bitti. Bakın şöyle bir taraf tarafa toplarsak bunlar birbirini götürecekler. 2A buradan 14 gelecek. O zaman A buradan 7'ymiş. A'yı bulduk. B'yi nasıl bulacağız? Yerine yazacağız. Getirdim, yerine yazdım. B'yi de buradan 6 olarak buldum. Bize 7 ile 6'nın çarpımını soruyormuş aslında o zaman soruda. Demek ki dördüncü sorumuzun cevabı Edirne'ymiş. Beşinci soruyla yolumuza devam ediyoruz. A ve B birer asal sayı olmak üzere. Yani şu anda ikisi de asal sayıymış. Bir çarpma işlemi vermiş. Bunun sonucunu 30'a eşitlemiş. Bu eşitliği sağlayan kaç farklı B değeri varmış? Onları bulacağız. Bir de onları tek tek toplayacağız. Tamam. Şimdi bize bir çarpma işlemi vermiş ve bunun sonucunun 30 olduğunu söylemiş. Şimdi bakın A burada bir asal sayısı eğer 30'un bölenlerindeki asallara bakıyorum. Mesela 2 olabilir mi? Olabilir. Ben buraya 2 yazarım. Buraya 15 yazarım. Şu anda tamam. A'nın asal olduğunu söylemiştik zaten. A şu anda asal ve çarptığımızda 30'a gidiyor. Bir sıkıntı yok. A buradan 3 olabilir mi? Olabilir. Buraya 10 gelebilir. 4 A asal olmayacak o zaman. 4 veremiyoruz. 5 verebiliriz. 5 çarpı 6 olabilir. Sonra burada 6 çarpı 5 olacak ama burada bir sıkıntı var. Nasıl bir sıkıntı var? Şimdi bakın A burada 6 iken 6 ile ben B'yi topladığım zaman 5'e gidiyorsa o zaman B'nin eksi 1 olması lazım. Yani negatif sayılara düşüyorum. Zaten asallıktan çıkıyorsak B'nin de asal olması gerektiği için hiç aşağısına bakmaya gerek bile yok. Tamam. Şimdi bunları bir temizleyelim o zaman. Göz karmaşası olmasın. Şöyle bir kurtardık soruyu kirlilikten. Ve yolumuza deneme yanılmayla devam edeceğiz şimdi. Bakın A burada 2 ise B'nin kaç gelmesi gerekecek? 13 gelmesi gerekecek. 13 bir asal sayı mıdır? Asal sayıdır. Demek ki B buradan 13 olabiliyormuş. Bir kenarda dursun. Tamam, eğer ben A'ya 3 verirsem o zaman topladığımda 10 yapması gerekiyorsa B'nin 7 gelmesi gerekiyor. B 7 olabilir mi? Gayet de olabilir. Neden olmasın? Tamam, bunu da bir kenara yazdık. Buradan A 5 ise B'nin 1 olması gerekiyor ki topladığımda 6 yapabilsin. Ama ben size üstüne bastıra bastıra dedim ki bir asal sayı değildir. O zaman demek ki buradan herhangi bir ihtimal gelmedi. Biz B'nin alabileceği farklı değerleri bulduk. Tamam. Bunların toplamını soruyor. Bunları toplarsak da bu sorunun cevabını Ceyhan olarak bulmuş oluruz. Güzel, tatlı bir soruydu. Güzel bir soruydu. Ve gelelim 6. sorumuza. Şimdi 6. soru diyor ki n bir asal sayı olmak üzere bize böyle bir ifade vermiş. Bu sayı da asal sayıysa n'ye özel asal sayı deniyormuş. Buna göre n küçüktür 15 şartını sağlayan kaç tane özel asal sayı vardır? Şimdi hocam ne diyor? İlk önce bir ne demek istediğini açıklayalım. Sonra sorunun çözümüne geçelim. Şimdi bakın burada 15'ten küçük asal sayıları getireceğim. Burada yerine koyacağım. Karşıma çıkan sonuç da eğer asal sayıysa o zaman ben buna özel asal sayı diyeceğim. Tamam, mantığımız bu. Şimdi 15'ten küçük asallara bakalım. Ne var elimizde? 2 var, 3 var, 5 var, 7 var, 11 var, 13 var. Başka da yok. Şimdi bunları tek tek getireceğiz. Yukarıda yerine koyacağız. Asal sayı gelenleri özel asal sayı olarak kabul edeceğiz. Mesela 2'yi getirip burada yerine koyarsak 2 kere 2 4, 1 çıkardım 3. Bakın sonucum da asal sayı geldi. O zaman 2'yi boyadım. O benim için doğru dedim. O bir özel asal sayıymış dedim. Tamam. Şimdi 3'ü yerine koyalım. 2 ile 3'ü çarptık 6, 1 çıkardık 5. Bu da oldu. Tamam, o zaman bunu da boyadık. Hemen hızlandıralım. 2 kere 5 10, 1 çıkardık 9, 5 olmadı. 2 kere 7 14, 1 çıkardık 13 oldu. 11 ile 2'yi çarptık 22, 1 çıkardım 21 olmadı. 13 ile 2'yi çarptım 26, 1 çıkardım 25 olmadı. 25 de asal sayı değildir. Tamam, zaten işimize yarayanları bulduk. Kaç tane varmış? 3 tane varmış. Demek ki 6. sorumuzun cevabı Ceyhan'mış. Güzel tatlı bir soruydu. Bir tık daha zorlaştırın. Alın size ÖSYM tarzında bir çıkmış soru olacak. Öyle söylemiş olalım. Ve geldik 7. sorumuza. A ve B 20'den küçük ve birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere. Bakın birbirinden farklı olacaklarmış ve 20'den küçük olacakmış A ve B. Hemen onu bir dikkat çekmiş olalım. Tamam, A çarpı B'nin alabileceği en büyük iki basamaklı doğal sayının rakamları toplamı kaçtır diyor. Şimdi eğer A çarpı B'nin ben en büyük olmasını istiyorsam A'ya da B'ye de verebileceğim en büyük değerleri vermem gerekiyor. A ile B buradan 20'den küçükse hemen 20'den küçük asalları bir yazalım mı? 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17 ve 19. Tamam. Şimdi burada A'ya ve B'ye verebileceğim en büyük değerleri seçeceğim. Onları çarpacağım ama sonucunda ne gelmesi gerekecek? İki basamaklı bir sayı gelmesi gerekecek. Dikkat edelim. Şimdi bakın dedik ki burada A'ya ve B'ye en büyük değerleri seçmemiz lazım. Ama gidip 19 ve 17'yi seçersek patlarız. Neden? Çünkü bunların çarpımı iki basamaklı olmuyor. Yani bana öyle sayılar lazım ki iki basamaklı olacak ve en büyük olacak. Burada tek tek deneyebilirsiniz ama şurada sanki dikkatinizi çeken bir şey var. Bakın 19 ile 5'i çarptığımız zaman bunların çarpımı 95 yapar.
95 en büyük iki basamaklı, şu anda bunların içerisindeki en büyük iki basamaklı sayı olmuş olacak ve iki tane asal sayının çarpımından geliyor ve 20'den küçük olan, birbirinden farklı olan iki tane asal sayının çarpımından geliyor. O zaman aradığımızı bulmuş oluyoruz aslında. Biz A'yı 5 olarak seçmiş olduk. B'yi 19 olarak seçmiş olduk. Bunların çarpımında 95 olarak bulmuş olduk. Bunları topladığımız zaman da 14 cevabını bulmuş oluruz. Peki hocam bunu farklı bir yoldan yapmak istesek nasıl yapardık? Bakın şimdi en büyük iki basamaklı doğal sayının rakamları toplamı diyor ya. Yani burada bize en büyük iki basamaklı doğal sayı lazım ama özel bir şart altında. Hangi şart altında? Birbirinden farklı asalların çarpımı olacak şekilde. Mesela 99'dan başlardık. 99'u ben 20'den küçük olacak şekilde iki asalın çarpımı haline getirebiliyor muyum? Hemen bir bakalım. Mesela 99'da ne vardır? 3 çarpı 33 vardır. Şu anda 33 hem asal sayı değil hem de 20'den büyük bir sayı zaten olmaz. İşte buradan sonra mesela 9 çarpı 11 diyebilirdik. Ama buradan 9 asal sayı değil. O zaman 99 olmuyor. 98'i denemiş olalım. İşte 98, 97, 96 böyle deneyerek giderdik. 95'e geldiğimiz zaman zaten bulmuş olurduk ama belki bir tık uzayabilir. O yüzden tercihimiz ilk önce 20'den küçük sayıları yazalım. Sonra çarpımlarına bakalım. Şimdi burada çok minik bir konu anlatımımız var. Sonra soru çözümüne kaldığımız yerden devam edeceğiz. Burada yeni bir kavram öğreneceğiz. Asal sayıları zaten öğrenmiştik ama bu sefer aralarında asal sayıları öğreneceğiz. Aralarında asal sayılar demek ne demek? Şimdi bakın, asal sayı olabilmesi için bir tane sayı olması yeterli. Mesela 7 tek başına bir asal sayıdır. Ama aralarında asal sayı, bakın aralarında geçiyor. Hani böyle iki kişinin arasında olan bir şey gibi düşünün. Aralarında dediği için burada artık elimizde iki tane sayı olması gerekiyor. Mesela 7 ve atıyorum 9 gibi. Bu iki tane sayıyı karşılaştıracağım. Hangi anlamda karşılaştıracağım? 7'nin bölenleriyle 9'un bölenlerine bakıyorum. Eğer bunları birden başka ortak bölen sayı yoksa bunlar aralarında asaldır diyorum. Bakın 7'nin bölenlerinde zaten 1 çarpı 7 yani 1 ve 7 var. 9'un bölenlerinde 1 var, 3 var. Hadi virgül koyalım araya. 1 var, 3 var, 9 var. Başka yok. Bakın birden başka ortak böleni olmadığı için şu anda bunlar aralarında asallar. Ama ve lakin mesela ben deseydim ki 7 ve 14. Şimdi 7'nin bölenlerinde 1 ve 7 var demiştik. 14'ün bölenlerinde 1 var, 2 var, 7 var, 14 var. Bakın burada ikisinde de 7 var. O zaman bunlar patlar. Aralarında asal değildir. Yani elimizde iki tane sayı var. Bu iki tane sayının birden başka ortak böleni yoksa bunlar aralarında asaldır. Varsa değildir. Tüm mevzu bundan ibaret. Bir de özel bir durumumuz var. Bir <laughs> yıldız atamadık. Dur yıldızı biraz daha yakışıklı yapalım. Böyle yıldız mı olur? Biraz daha güzel yaptığımız zaman şöyle bir şey olmuş olsun. Bir tüm sayılarla aralarında asaldır. Tabii pozitif olmak şartıyla. Mesela 1'e 7 aralarında asaldır.
2'ye 1 aralarında asaldır. 10'a 1 aralarında asaldır. Yani asal olsun veya olmasın fark etmez, bir bütün pozitif sayılarla aralarında asaldır. Bir de belki şöyle bir not daha düşebiliriz. Eğer sayılar ardışık geliyorsa mesela 17, 18 bunlar aralarında asaldır. Mesela 30, 31 aralarında asaldır. 60, 61 aralarında asaldır. 98, 99 aralarında asaldır. Arka arkaya gelen sayılar da aralarında asaldır. Bunu da söylemiş olalım. Gelin bakalım 8. soruyla yolumuza devam ediyoruz. Bize sayı çiftleri vermiş, hangileri aralarında asaldır diyor. Bakın ikisi de 2'ye bölünür, gitti. İkisi de 3'e bölünür, gitti. İkisi de 5'e bölünür, gitti. D seçeneği bir tık beklesin kenarda. Neden beklediğini az sonra anlayacağız. 32 ile 24 ikisi de 2'ye bölündü. Bu da gitti. Denizli'yi hiçbir şekilde ortak olan bir sayıya bölemedim. Yani 25 ve 18'in ortak böleni yok. Hemen testini de yapalım mı? Bir onu da görmüş olalım. Mesela 25 1'e bölünür, 5'e bölünür, 25'e bölünür. 18'i 1'e bölebiliyorum ama zaten 1 muaftı. Bunu dahil etmiyorduk. 1'in haricindeki sayılara bakacağım. 18'i 5'e bölemiyorum. 18'i 25'e bölemiyorum. Elimde zaten başka sayı kalmadı. O zaman bunlar aralarında asaldır diyebiliriz. Ve geldik 9. sorumuza. A ile B aralarında asal doğal sayılardır. Bu iki sayının çarpımı 12'ymiş. A'nın alabileceği farklı değerleri soruyor. Hemen şuraya bir yazalım bakalım. A çarpı B eşittir 12. A'ya verebileceğim en küçük sayıyla başlıyorum. 1. 1 ile neyi çarparsak 12 yapar? 12'yi. 1 zaten bütün sayılarla aralarında asal olduğu için buna tiki koydum. Geldim 2'ye. 2 çarpı 6 12'dir ama iki sayı da şu anda yani A'da B'de 2'ye bölüneceği için gitti. Bunu kabul etmedik. 3'e 4 var bunların arkasından gelen. 3 ile 4 ardışık sayılardır. Ardışık sayılar zaten aralarında asaldı. Tamam, buna da tikimizi koyduk. Buradan sonra bunlar yer değiştirmeye başlayacaklar. Yani 4'e 3 gelecek. Bunlar da aralarında asal. Buna da tikini koydum. 6'ya 2 var ama bunların ikisi de 2'ye bölünüyor dedik. Burası olmadı o zaman, gitti. 12'ye 1 var. 1 zaten bütün sayılarla aralarında asaldı. O zaman buna da tikini koyduk. A'nın alabileceği farklı değerlere bakıyoruz. 1, 2, 3, 4. Toplamda demek ki 4 tane değer alabiliyormuş. Yani 9. sorunun cevabı Ceyhan'mış. Güzel. Hemen şöyle sorumuzu bölelim. 10. sorunun çözümünü de yan tarafa yapmış oluruz. Gelelim bakalım 10. soruya. A ve B aralarında asal doğal sayılardır. 12 çarpı A eşittir 20 çarpı B olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır diyor. Bakın şimdi burada ben size bir taktik öğreteceğim. Bu tarzda gelen bütün sorularda bu taktikle çözeceğiz. Yani bir tane taktik öğreniyorsunuz, bütün soruları kurtarıyorsunuz gibi düşünün. B'yi karşıya göndereceğim. A bölü B olsun. 12'yi de diğer tarafa göndereceğim. 20 bölü 12 olsun. Yani buradaki çarpı B'yi karşıya bölü B olarak gönderdim. Çarpı 12'yi karşıya bölü 12 olarak gönderdim. Şu bölmeyi yakaladıktan sonra işimiz bitti. Tamam. Şu anda burası zaten aralarında asal.
Ben bunları da aralarında asal yaparsam iş bitiyor. Bakın şu anda bunları sadeleştirmem gerekiyor ki aralarında asal olsunlar. Çünkü şu anda 20 ile 12 aralarında asal değil. Ama ben bunların ikisini de 4'e bölersem 20'yi 4'e böldüğüm zaman 5 olacak. 12'yi 4'e böldüğüm zaman 3. Hemen karşısına da A bölü B'yi yazalım. Şimdi bakın sol tarafta aralarında asal, sağ tarafta aralarında asal. İşim artık bitti. Bölmeyi yakaladıktan sonra aralarında asal hale getirdikten sonra direkt kimin karşısında ne varsa onu eşitliyorsun güzel kardeşim. Yani A buradan 5'miş, B buradan 3'müş diyorsun. Sonra bunları da toplayıp 8'i işaretliyorsun. Bu kadar. Bu taktik bütün bu tarzdaki sorularda işe yarar. İlk önce bölülü hale getir. Sonra da onları sadeleştir, aralarında asal hale getir ve oradan cevabı ilerle. Bu kadar. Ve geldik 11'e. Bize iki tane sayı vermiş. Bunlar aralarında asal sayılarmış. Bir de eşitlik vermiş. Olduğuna göre A çarpı B kaçtır diyor. Şimdi bak burada zaten bölmeyi kendisi ayarlamış. Sol taraf aralarında asal. Tamam. Benim sağ tarafı da aralarında asal hale getirmem lazım. Nasıl getireceğiz dedik? Sadeleştirerek. İkisi de hangi sayıya bölünüyor? 3'e bölünüyor. 9'u 3'e böldüm 3. 21'i 3'e böldüm 7. Tamam. Bak şu anda burası da aralarında asal. Burası da aralarında asal. İş bitti o zaman. Ne dedik? Direkt karşısında ne varsa eşitliyorsun. Başka da bir şey yapmaya gerek yok. O zaman A eksi B buradan 3'müş. A artı B buradan 7'ymiş. Sen bunları taraf tarafa toplarsan 2A buradan 10'muş. A da buradan 5'miş. Hocam A'yı bulduk. B'yi nasıl bulacağız? Getireceksin güzel kardeşim. Burada yerine koyacaksın. B'yi de 2 olarak bulacaksın. Sonra bunları çarparsan da bu sorunun cevabını Adana olarak bulmuş olacaksın. Güzel tatlı bir soru. Dediğim gibi bir tane taktik öğreniyorsun. Bu tarzdaki soruların hepsini kurtarıyorsun. 12 ile devam. Yine aynı mantıkta bir soru kalıbı. Bölmeyi bize zaten vermiş. Sol taraf aralarında asal ama sağ taraf değil. O zaman benim bunu aralarında asal hale getirmem lazım. İkisi de kaça bölünüyor? 6'ya bölünüyor. 18'i 6'ya böldüğümüz zaman burası 3 yapar. 24'ü 6'ya böldüğümüz zaman 4 yapar. 3 ile 4 aralarında asal mıdır? Asaldır. O zaman işim bitti. Direkt kimin karşısında ne varsa onu eşitliyorum. Yani 2x eksi y buradan 3 gelmiş olacak. X artı 2y buradan 4 gelmiş olacak. Yalnız şimdi taraf tarafa direkt toplarsak götürmüyorlar. Ne yapacağız? Hop burayı 2 ile çarpacağız. 2 ile çarpıp alt tarafa tekrar yazıyorum. Burası 4x yaptı. Burası eksi 2y yaptı. Burası 6 yaptı. Şimdi taraf tarafa toplarsak bunlar birbirini götürdü. 5x eşittir 10 geldi. Demek ki x buradan kaçmış? 2'ymiş. Eğer getirip yerine koyarsan, hadi yukarıda yerine koymuş olalım. 2 kere 2 4. 4'ten neyi çıkarırsak 3 yapar? 1'i. O zaman y de 1'miş. Bize bunların toplamını soruyor. Oturup toplarsak da cevabı Adana olarak bulmuş oluruz. 13. soruyla yolumuza devam ediyoruz. X ve Y doğal sayılar olmak üzere x artı y ve x eksi y aralarında asalmış. Tamam, bize bir tane çarpma işlemi vermiş. Bu 45'e eşitmiş. Buna göre x'in alabileceği farklı değerler toplamı diyor. Şimdi 45'i hemen bir çarpanlarına ayıralım mı? 45'i çarpanlarına ayırdığımız zaman 1 çarpı 45 olabilir. Tamam ve bunlar aralarında asaldır. Tamam, bir sıkıntı yok.
3 çarpı 15 de vardır ama ikisi de 3'e bölüneceği için, hatta bir yazalım görelim. Bakın ikisi de 3'e bölüneceği için şu anda bu olmaz. Çünkü bunların aralarında asal olması gerekiyor. Bunu sildik. Buraya 5 verirsek burası 9 olabilir. Tamam. Sonra bunlar yer değiştirmeye başlayacaklar. 9'a 5 gelebilir. Tamam. Yine yer değiştirdiğimiz zaman 15'e 3 de gelirdi normalde ama aralarında asal olduğu için gelmiyor. Bir de 45'e 1 gelebilir. Tamam. 4 tane ihtimalimiz varmış. Şimdi bunları değerlendirmeye başlayacağız. Mesela x artı y 1 olsun. X eksi y 45 olsun. Şimdi bakın güzel insanlar, eğer bunlar doğal sayıysa siz bunları topladığınızda 1 yapıyorsa çıkardığınızda 45 hayatta yapamaz. Yani zaten doğal sayı düşünün, topladığınızda 1 yapıyorsa ya 0'a 1'dir ya 1'e 0'dır. Siz bunları birbirinden çıkarttığınız zaman nasıl 45 yapacak? O zaman zaten bu ihtimal patladı. Tamam, bunu sildik. Aynı mantık 5'e 9'da da var. Yani toplamları 5 iken farkları 9 hayatta olamaz. O zaman bu da gitti. Demek ki ya burası 9'a 5 ya da 45'e 1. Tamam, başka bir ihtimalimiz yok. Şimdi biraz yerimiz açılsın diye şu vatandaşı getirelim, şuraya koyalım. Şimdi x artı y 9 iken eğer bunların farkları yani x eksi y 5 ise siz bunları taraf tarafa topladığınız zaman y'ler birbirini götürecek. 2x buradan 14 gelecek. X buradan 7. Eğer x 7 ise getirip yerine koyduğumuz zaman y'yi de 2 olarak bulmuş olacağız. Y ile işimiz yok ama hadi onu da bulmuş olalım. X'in alabileceği farklı değerler toplanıyor ya. Birincisi buymuş. Şimdi geldik ikincisini bulmaya. Bu sefer 45'e 1'i deniyorum. Yani x artı y eğer 45 ise x eksi y eşittir 1 ise ihtimalini değerlendiriyoruz şu anda. Eğer bunları taraf tarafa toplarsak bunlar birbirini götürdüğünde 2x eşittir 46 olmuş olacak. X buradan 23 gelmiş olacak. Hadi y'yi de yine bulalım. Onun da hatırı kalmasın. O da 22'dir. Tamam, x de buradan kaç olabiliyormuş? 23 olabiliyormuş. Bize bunların toplamını soruyor. Oturup bunları toplarsak da Denizli gelmiş olacak. Güzel tatlı bir soruydu. ÖSYM özellikle 2026'nın TYT'sine de AYT'sine de böyle deneme yanılma ve ihtimallerin fazla olduğu soruları çok fazla sordu. O yüzden bu tarz sorulara önem vermekte fayda var. Şimdiden elimiz alışsın. Ve geldik 14. sorumuza, testimizin son sorusuna. A, B ve C aralarında asal sayılar olmak üzere bize iki tane eşitlik vermiş. Buna göre A artı B artı C kaç olabilir diyor. Şimdi bakın burada dikkat etmemiz gereken ne var? B ortak. Buna dikkat edeceğiz. Hemen şuraya bir yazalım. A diyelim, B diyelim, C diyelim. Bunların bir tablosunu yapmış olalım. Şimdi B'ye öyle sayılar vermemiz lazım ki hem 24'ü bölecek hem de 40'ı bölecek. Bu sayıların en küçüğü nedir? 1'dir. Tamam. Başka bölen neler var? 2 var. Başka 3 bölmüyor şu anda, onu yazmıyorum. 4 var. Sonra 5'i geçtik. 6'ya geldik. 6 bölmedi. 7'ye geldik. 7 bölmedi. 8'e geldik. 8 böldü.
9 bölmez, 10 bölmez, 11, 12 bölmez. Zaten devamında artık başka da bölen gelmez. Demek ki B bunları olabiliyormuş. Şimdi B bunları olabiliyorsa bir de A ile C'ye bakalım. Eğer B 1 ise burada 1 yerine koyduğumuz zaman A'nın buradan 24 gelmesi gerekecek. 1'i burada yerine koyduğumuz zaman C'nin buradan 40 gelmesi gerekecek. Tamam. B eğer buradan 2 ise B yerine 2 yazdığımızda A'yı 12 olarak buluruz. B yerine 2 yazdığımızda C'yi 20 olarak bulmuş oluruz. Eğer B 4 ise A'sı 6'dır. B'si 4 ise C'si 10'dur. B'si 8 ise A'sı 3'tür. B'si 8 ise C'si 5'tir. Bütün ihtimalleri bulduk. Şimdi neye dikkat edeceğiz? A, B, C aralarında asaldır diyor. Buna dikkat edeceğiz. İkilide nasıl yapıyorsak üçlüde de aynısını yapacağız. Bakıyorum 24, 1 ve 40'ı ortak olarak bölen bir sayı var mı? Var. 1 bölüyor ama 1 sayılmıyordu. 1'in haricinde var mı? Yok. O zaman demek ki bunlar olabilirlermiş. Bir kenarda dursun. 12, 2, 20. Hocam bunları ortak olarak bölen var. Kaça bölünüyor? 2'ye bölünüyor. O yüzden gitti. 6, 4, 10 var. Gitti. 2'ye bölünüyor. 3, 8, 5. Ortak olarak bölen bir sayı var mı? Yok. Demek ki bu da olabiliyormuş. Şu anda elimizde iki tane ihtimal var. Bunlara bakacağız. Zaten soruda bize ne diyor? Olabilir diyor. Eğer siz 24, 1, 40'ı toplarsanız 65 olarak bulursunuz ama seçeneklerde 65 yok. 3, 8, 5'i toplarsak yani A'nın 3, B'nin 8, C'nin 5 olduğu ihtimal toplarsak bu sorunun cevabını Bursa olarak bulmuş oluruz. Güzel bir soruydu. Farklı bir bilgi öğrenmiş olduk. Güzel bir bilgiyle bitirişimizi yapmış olduk. Bir sonraki dersimizde, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.